Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Türkiye'nin en ucuz pazarı İstanbul Gümrük Pazarı açılıyor. Yarın sabah saat onda Başak Mahallesi Pazar Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Başak Mahallesi Pazar Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Yarın sabah saat onda açılışa özel büyük boy katlanır masalar yüz liradan dağıtıyoruz. Büyük boy sofra bezleri on liradan dağıtıyoruz. on iki parça Paşabahçe çay setleri yüz liradan dağıtıyoruz. Yarın sabah saat onda Başak Mahallesi Pazar Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Yarın sabah saat onda hediyelik eşyalar, çeyizlik eşyalar üçte bir fiyatına binlerce çeşit dağıtıyoruz. Paşabahçe'den lava, lavdan Kütahya porselene tüm ürünleri dağıtıyoruz. Yarın sabah saat onda Başak Mahallesi Pazar Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Başak Mahallesi Pazar Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Yarın sabah saat onda tüm halkımız kampanyamıza davetlidir.